Yani sonra okuldan atarlar.
Değil mi aga?
Kızlar çocuğu.
<laughs> Bakayım aga, aferin.
Dur oğlum, soruları cevaplayayım.
Çok güzel kopya çeken aga. Şöyle yüzlerinizi de çekeyim de belge olsun.
Sonra versinler coşkuyu.
Şimdi Aslı İbo. Yürü İbo. Dur bakayım.
Ne?
Ha aga tamam. Dur şöyle yüzünü de çekeyim belge aga.
Arkandaki
He. Dur aga seni de çekelim ya. Sen şey kalma. <laughs> Ne yapıyorsun aga?
Çok iyi amına koyayım.
Çağataylar YouTube'a atsınlar okulda.
Ha, at aga YouTube'a.
Çantayı oturmuş olabilir.
Aga ne güzel ama senin var ya. Yan gel yan. Ha.
Yaşa dokuz şöyle ya. Alo.
Alo beyler dokuz dokuz. Hadi dokuzu geçtim. on biri de söyleyeyim bari. O, o da olmadı. Arkadan ders soru da kalmadı söylenecek. Ne oldu aga? <laughs> Şimdi sen çok bakıyorsun aga bu tarafa doğru. <laughs> Aga koyacağım seni YouTube'a. Özellikle seni koyacağım. <laughs> Ne var aga, belgeliyoruz işte değil mi? Bak al fıstık gibi kopya kardeşim.
Var mı böyle
Ya değil mi aga? Dur aga ben de bakayım da bari ben de yazarım. Tamam abi yüz çekmek yok.
Ya olacak tabii.
Yavaş yavaş. Hayvan hayvan.
Dur sen ne yapıyorsun? Videoyu mu alıyorsun?
Aga seni YouTube'a koyacağım. Çok özlemişler.
Burada kopyanın alası yok ama alası.
<laughs> Ne alakası lan?
Alası demeyelim. Bu kopya ne alası?
Ne aga bu kopya mı şimdi?
Gel. Gel kızım. Oğlum sen onu YouTube'a atarsın sonra haberlere çıkmayalım amına koyayım.
Aga şu an da... <laughs> Yok aga yok bir şey olmaz, ne olacak?
Yok yok yok. <laughs> Ne çıkaramam.
Aga okulun ismi gözükmüyor.
Ben açık adres verdi sonra.
Sorun yok.
Ya Allah Allah. Tamam ben adam işte.
Değil mi aga? Yeter bu kadar ama değil mi?
Ha, dokuz yüz lira bulamadım daha.
Herkes oturuyor yapıyor.
Ver şu kitabı ya, bana ver.
Beni şükür belki olur abi.
Ben de yaptım.
Oğlum yapıyorsunuz da bizden mi saklıyorsunuz?
Al. Bu kitap. Bundan kopya çekilir.
Değil mi aga, başka bir şey yaramıyor zaten.
Al kitabı al.
Al.
Bak.
Kopyanın kralı.
Fıstık gibi.
Al. Kopyanın kralı kitaptan çekilir oğlum. Hadi gel beraber bakalım. Gel kamerada baksın zavallı.
Dokuz altı tane
Kitapta şey yazıyor bak. Okulun adresi yazıyor.
Abi işte ben altı tane ya.
Başlar akıllı. Girişi geç.
Bu hayvan kadar.
Kaç kaç mı?
Oğlum gidelim para vermem lazım. Ben yürüyemem.
Oğlum nerede lan bu taşlar?
Bunu mu yaptım?
Soru neydi? Soru neydi? Sana sordum.
Soru. Hangi soru?
Soru neydi?
Bakalım hemen.
Bu, çeksene ya.
Kaba taşlamada ilerleme taş genişliğinin nokta nokta kadar. Draga ya kendimiz de çekelim, böyle ayıp oluyor. Bir kendimiz çıkmadık değil mi? Değil mi İbo?
Bak o nasıl olur biliyor musun?
Oo, on numara çıkıyorsun ya Timur.
Bak. O video yanacak nasıl olur biliyor musun?
Sistem Avrupa Birliği sistemi arkadaşlar.
Hmm.
Hoca varken çeksen daha iyi olur.
Ne? Bu böyle
Abi dur şimdi ben onu dur.